Aboneyiz. Neden abone olup ailemize katılmıyorsun? Hemen katılmalısın bence. İyi seyirler. Tatarata. Ben Mert. Nerede kalmıştık? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft çekiyoruz. Köylü arkadaşlarım var. Bura benim evim. Evimin küçük olmasını istedim. Çünkü canım öyle istedi. Hi hi hi. Evin içine biraz yakından bakayım. Burada sandık var. İçinde para olacak ama şu an hiç param yok. Çünkü işe girmedim. Dükkanım yok da. Yalnız şuralar pencere olması lazım. Bir dakika, tamam. Şura olsa mı ki? Dur. Dur. Bir de hemen şundan. Bakayım nasıl oldu. Hmm, çok güzel oldu. Hemen. Ee, bir tane şu. Bir tane de bu. Hmm, çok güzel oldu. Diyeceğim de manzarayı kapatıyor bu ev. Hey köylü. Benim sahibisin. Misin? Senin adın ne? Ha, benim adım Mahmut. İçeride de köylü var. Bu ev senin mi? Nerede lan? Ha, benim adım da Mahmut. Ben isminizin Mahmut olmasını sormuyorum. Lan köylüler. Benim adım da Mahmut. Benim adım da Mahmut. Benim adım da Mahmut. Vallahi çıldıracağım ya. Ben de evi yakarım. Evini yakacağım. Haberin olsun. Ha, yakamam. Yakamam mı? Görürsün. Ama önce ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Ee, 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 hı. Şuradan şunu alalım. Hayır. Şuraya.
Hı. Bura oturak. Biraz kötü oturak gibi oldu. Olsun ya. Zaten kim şey yapacak? Hı. Ben şimdiden ortalıktan çekileyim. Sonra evi yakarım. Arkadaşlar bu arada yetmiş sekiz aboneyiz. Ne olur bir abone olun artık. Abone olun. yüz yapınca yüzümü göstereceğim yüz abone olunca. Evet. Benim çakmağım nerede? Heh. Şunu da aldım. Biri bana bulaşırsa diye okumu da alayım. Hmm. Biri sorarsa diye de dur. Bu değil. Hmm. Biri sorarsa diye ben de define aramaya çalışırım diyeyim. Hmm. Gece gece yakacağım evini. Hi ha ha ha. <clears throat> Sakın benim eve bulaşmasın lan. Hihihi. Hemen yakalım. Şuradan. Taşınmaz. Ana yağmur söndürüyor değil mi la? Gördüler mi ki ya? Ay benim evi gözetliyorlar. Ne yapacağım şimdi ya? İnşallah görmemişlerdir. Bu ne? Bu ne lan? Aa, terk edilmiş bir ev galiba. Neyse burada yatayım ya. Yerde yatıvereyim vallahi. Evime gidersem şimdi beni sorumlu tutarlar. Nyam nyam. Piş. Piş. Nyam nyam nyam. Oğlum soğukta da uyuyamıyorum ki ya. Ee, ne yapsam ne yapsam. Bir komşularımı tanıyayım bakayım. Bu niye böyle lan? Dur çakmakla girilmez eve. Merhaba komşular. Ha, ay pardon. Ha, benim adım Mahmut. Benim adım da Mahmut. Arkadaşlar çaktırmayın. Ha. Yok ya. Yakacak değilim ya. Ha, kitaplar. Kitabını çalmadık. Çalmadık.
Ay, masayı nereden aldın? Güzelmiş, benim eve lazım. Nereden aldın? Ergün mü? Ne? Ha, Ergün Mobilya'dan. Ha, hani ha. Tamam ya, he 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 he. Hadi ben evime gidiyorum. Bir uğrayayım dedim. Ha, sen burada ne yapıyorsun? Ha. Ya ben de zaten şunu aldım işte. Define arıyordum. Geç bulamıyorum da iş. Ha tamam. Bulursan bize de az bir şey paylaş. Ha. Tamam tamam. Biraz şuraya eşeleyim. Şurayı. Bak. Kazıyorum buraları. İnek. Gelsin etini yolacağım. Etini yolacağım. Aa bu kimin? Ha o muhtarın evi. Ha. Muhtarın mı? Muhtara bak sen. Oo tarlası da var. Merhaba muhtarım. Sen de kimsin? Ha. Ya ben işte ee, şeyim. Köye yeni geldim, taşındım. Daha doğrusu. Buraları geziyorum işte. Nereye gittin? Nereye gitti lan bu? Ha. İşte buraları geziyorum. Ne? Kafanı niye sallıyorsun? Aa mutlu oldu adamcağız. Hadi evimize gidelim artık. Spiderman. <laughs> Uçarak gidelim. İşte ev. Çık. Diğer akşam yaparız artık. İkinci gün. Nyam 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 nyam. Evet. Arkadaşlar bu arada Toprak Yıldız K N kanalına abone olmayı unutmayınız. Anne. Bura böyle kalacak. Ha çıldırdı. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Ha gelsene diyor. E, geliyorum. Bir de ar arada da arkasına bakıyor geliyor mu diye. Evet geliyorum. Ne? Buradan mı bekleyeyim? Balık mı tutayım? Geldim. Lan bir git işine ya. Hey, hey. Aa, orada birileri bir şey yapıyor. Tarlayı mı bölüşüyorlar acaba?
Ee, beni gördüler numaradan ayrıldılar mı acaba? Hocam merhaba. Merhaba. Ha şey ha bu ha ha ne şin ha ha. Aa hemşire mi lan o? Ha bizim hemşire ha. Hemşire şunları tedavi et. Kafala disco oldu. Muhtarım senin kafanda disco disco olmuş. Disco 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 disco. Delir. Delir. Şurası neresi? Aa bize şey veriyor. Teşekkürler. Ha, az bir şey verseydin ya bana. Ha. Tamam. Şu olgunlaşmıştan alayım ben ya. Sen beklersin. Hadi ya. Bu bir akşam olmadı gitti. Şimdi yatsam da akşam olsa. Akşam yatıyor sabah oluyor ama. Arkadaşlar hemen bir akşamı ışınlanalım. Evimden Creeper çıkıyor. Creeper gel buraya, seni yakacağım. Ya da yok, oklayayım. Köylü çekil. Köylü, çekil dedik. Çekil dedik. Pu. Ya ha pu. Hi hi hi. Ben iyi okçuyum. Ben büyük büyük dedem okçuydu. İsmi e, İskender'miş. Evet. Evet arkadaşlar akşam oldu. <clears throat> Akşam oldu. Bunu da yaptık. Şimdi evi yakma zamanı. Pencereden bakalım diyeceğim de yok. Herkes şey yaptığından emin olalım. Düt düt düt. Aha, herkes gitmiş. Yağmur da yok ve ikinci gün yakıyoruz. Yakalım. Benim eve sıçramaz değil mi ateş? Bir dakika. Dur.
İyi misin? Denize koş. Ha, söndü. Yangın çıkmış. Anam, elimde çakmak var. Ha, sen mi yoktun? Ha, hayır ben yakmadım. Buradan git bence. Yanarsın. Biliyor musun? Git bana. Ya çakmak şey için ya. Üşüyorum ben, evimin şeylerini yakıyorum. Evimde odun var. Hihihihi gitti. Enayi. Benim eve git. Benim ev güvende. Heh, burada kal. Ha, çok iyisin. Ha. Evet öyleyim. İyilik benim göbek adım. Asla bir ev yakmam ben. Anam benim evde sıçrıyor. Hı. Anam da bir daha sıçradı. Dur söndürüyorum, dur dur. Hihi. Bu kale duvarının bende parçası ne alaka ya? <clears throat> Hemen şunu alalım. Yakalım. Demişim. <clears throat> Ha, sen mi yaktın evimi? Ha. Hayır hayır ben yakmadım ya. Evimi asla ben şöyle şöyle yakmam yani. Ha dur senin için hat, ha, hadi bir iyilik yapayım dur. Dur. Dur şunu alalım. Bir iki malzemeni çıkarayım. Evet. Şunu da alalım. Bendeki parça... Tamam, bir iki parçanı kurtardım. Gel buraya. Ha, niye kurtardın? Ha. Dur. Veriyorum. Valla başta söyleyeyim, almazsam benim olur. Ha. Sen bir ver de bakayım, önemini anlayayım. Ha. Bu. Bir dakika. Ha, sen şaka mısın? İşte bu. Dur. Ha. Ver. Ha ha. Tamam dur veriyorum. Ha. Ha al ha. Tamam. Ha, sen çok iyi birisin ha. Evet öyleyimdi. Ha inek. İnekçik gel. Gel bili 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 bili. Evini kaldıralım artık ya. Ha tamam. Ha zaten işe yaramıyordu ev. Ha al senin olsun ha. Yalnız bu evi demedim. Ha hangi evi dedin? O senin ev diyorum. Kırıntı kaldı, onu alırım. Ama bir şartla, otuz elmas karşılığında. Ha tamam. Tamam. <laughs> Enayi kandırdık arkadaşlar. İyi.
Vallahi ben dediydim. Allah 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 Allah. Te, evde güzelmiş ya. Ziyan oldu. Anam. Hayır. Tamam. Ben elimle de kırarım. Kırıl. Bakayım manzaraya şuradan. Şunları da kıralım. Piu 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 piu. Ağzımla efekt yapıyorum artık. Tamam. Ay, en titiz olduğum şey. Bu değil. Bu değil. Bu iş değil. Bu olamaz da zaten. Şu. Evet. <clears throat> Tamam. Bir iki günlük benim evimde kalabilirsin. Buna biraz daha kıralım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoma like atıp abone olup bir dakika. <clears throat> Şu kazmayı at artık. Yok, atmayayım. Şunu at. Evet arkadaşlar, videoma like atıp abone olup bildirim yani zil tuşunu açmayı unutmayınız. Sağlıkla kalınız. Hepinize buradan bay bay. İyi seyirler.